Evet, işte otele geldik. Hadi hadi geldiler. Merhaba efendim. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk, hoş bulduk. Arabanızı şuraya park edebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Resepsiyonda hemen tam karşıda. Teşekkürler. Valizlerinizi hemen biz alırız. Tamam. Siz inebilirsiniz. Biz valizlerinizi oda numaranızdan çıkartırız hemen. Tamam, hadi gelin çocuklar. Oh be, bir tatile geldik anne sonunda. Tamam kızım. Hadi gel Karamel. Cik cik siz de gelin hadi hadi hadi. Acele edin azıcık. Babacığım burada sıkıştık. Nasıl gelebiliriz? Ay ablacığım ya. Neyse. Geldik. Onlar çıkaracak değil mi bavulları? Evet kızım, evet çıkaracaklar. Hadi biz resepsiyona gidelim hemen. Evet ya. Ay çantam kaldı. Çantam. Benim de cüzdanım kaldı. Tamam hadi gel. Hadi bakalım şunları koyalım. Vallahi biz olmayınca rahat rahat sığıyormuş yani. Onu anladık. Hadi ya çok konuşmayın. Resepsiyona gidelim hadi. Tamam. Geldik. Hadi. Oley çok güzel. Uf, tamam kardeşim çok güzel çok güzel. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bugün havuza ya da denize girmeyeceğiz. Peki ya neden? Çok yorgunuz kardeşim. Bir odaya yerleşelim. Yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra da yatacağız. Yarın gireceğiz. Of ya tamam. Ay kardeşim yavaş ol. Tamam sıkıntı yok. Koyarız biz. Of anne gelin hadi ya. Ben geldim. Hoş geldin cik cik. Hoş geldin ablacığım. Ah, tamam. Hadi gelin bakalım. Merhabalar efendim. Buyurun oturun. Evet teşekkür ederim. Evet rezervasyonunuz var mıydı? Evet vardı. Biz bir ay öncesinden rezervasyon yapmıştık. Peki tamam. Güneş kremi hediye edeceğiz size. Tam 80 milyoncu müşterimiz olduğunuz için. Teşekkür ederiz. Kızım sen güneş gözlüğü almış mıydın? Vallahi unutmuştum. Vallahi çok sağ olun. Burada satılıyor muydu? Evet ama çok pahalı. Yani burada bayağı pahalıya bulursunuz. Bulursunuz ama bir 10-15 yok 10-15 diyorum ya. 100 liraya falan yok artık bir güneş kremi için mi? Evet. <laughs> Otel birazcık pahalı da. Biz koymuyoruz kuralları bu arada. Müdür patron koyuyor. Neyse. Evet. İsim soy isim alabilir miyim? Ay. Düştüm.
Tabii ki hemen veriyorum. Kahve Demir. Kahve Demir, tamam. Yazsana bak Kahve Demir diye var mıymış? Var var var, yazmanıza gerek yok. Biz yine de bir bakalım. Tamam, rezervasyonunuz var hem de bir ay öncesinden. Tamam. Tam yan tarafa geçin. Evet. Oda numaranız 205. Tamam. İşte şu değil. Bu 206'nın. Bu 204'ün. Bu da 205'in. Tamam. İşte. Buyurun anahtarınız. Şimdi valizleriniz odanızda. Çıkardılar odaya valizleri. Siz de hemen odanıza geçebilirsiniz. Odanız ikinci katta. Tamam, teşekkürler. Hadi çocuklar ikinci kata gidelim. Tamam. Oy. Anne valizleri yerleştireceğiz mi? Hiç sanmam kızım. Hiç uğraşamam. Valizden alıp alıp koyarsınız artık. Tamam. Evet, gerçekten de her şey odamızdaymış. Odamız da çok güzelmiş anne. Şu kalpli örtülü olan yatak benim. Tabii ki kızım. Tamam, senin olsun. Burası zaten bizim. O zaman burası da benim. Kardeşim zaten benim yanım. Tamam çocuklar. Çocuklar yemeğe inmemiz gerekiyor. Akşam yemeğine. Burada para verdikten sonra her şey bedava değil mi? Tabii ki ama bazı şeyler pahalı. Paralı. Her neyse. Hadi çocuklar uyuşukluk yapmayın. Hazırlanın, yemeğe ineceğiz. Tamam, ben size takı aldım çocuklar. O takı arabasını komple aldım. Kapladım onu, bagaja koydum öyle. Ay anne, ben de bagajda bir şey var diye hiç açmadım ama o mu vardı? Ay vallahi sağ ol anneciğim. Kendime hiç takı almadım da çantamı aldım. Dur ben onu getireyim, süslerim püslerim, aşağı inerim. Olur olur olur. Tamam durun getireyim. Anne bana arabadan başka bir yorgan getirsene. Bu yorganı sevmedim. Kızım. O yorganı idare et. Ben şimdi arabaya mı gideceğim? Arabayı zaten bahçenin direkt girişine park ettik. Otelin dışına mı çıkacağım ben? Neyse neyse. Herkesin oda anahtarı var değil mi? Valla benim var. Benim de var. Benim de var. Bize zaten 7 yaşında. Senin tabii ki de olacak kızım. Tamam, sadece cikcin yok. Onu tabii ki de olmayacaktı. Ay getiremedim. Maalesef bunu getirmeyi unutmuşlar. Arabaya getirdim ben de. Arabaya gittim. Ay anneciğim niye örtümü almadın? Hiç aklıma bile gelmedi kızım, her neyse.
Ay ben duydum ki resepsiyonda 3-4 tane kadın konuşuyordu, dediler ki o geldiğimizde hani siyah beyaz bir köpek miniş vardı ya. Ah evet. O da şimmiş. Ben de köpek minişim. Tamam lütfen. Ondan sonra onlar diyorlarmış ki o girişte karşıladığımız o köpek miniş o garsonmuş. Nerede? Nerede olabilir? Yemekhanede. Biz senin gibi yani insanların konuştuklarını dinlemiyoruz. Her neyse. Hadi kızım al şuradan seç. Tamam. Aa, ben bu güneş gözlüğüyle yeterince havalıyım. Ben seçmeyeceğim. Biz seçeriz o zaman. Tamam gel kızım, bak burada bir sürü takı var. Aa kızım sana bu taç harika olur. Ve ben de kendime şu istiridyeyi alacağım. Tamam kızım. Ama anneciğim seçemedim. Bir şey olmaz. Sana güzel oluyor. Neyse saçıma takmayacağım ben de. Kuyruğuma takacağım. Kuyruğum da çok daha şık. Evet çok zarif. Hadi kızım sen tacını tak. Anne o birazcık abartılı mor küçük tacı aldın mı? Kızım bütün takıları aldım. O zaman bunu takacağız yani mor küçük tacı. Çünkü bu çok abartılı gerçekten anne. Çok da büyük yani. Onu daha yani onu pek takmıyorum biliyorsun. Aa bu çok güzel oldu. Ben bunu takacağım. Tamam o zaman oyalanmadan yemeğe inelim hadi. Tamam hadi inelim. Ah tamam hadi inelim. Ay dur anne bir dakika bir dakika. Ben şunları şöyle şuraya sizin yatağınızın üstüne koyayım. Havuza falan gideceğiz ya yarın. Onlar şöyle burada dursunlar. Kızım niye dağıttın? Zaten toplarlar anne odayı biz gidince. Hadi gidelim o zaman. Bence de hadi yemeğe inelim. Tamam ben burada bekleyeyim bakalım. Bugün kimler gelecek yemeğe? Hadi gelin. Bu masa iyi. Büyükmüş. Geldik. Ay bakar mısınız? Bir mama sandalyesi alabilir miyiz? Tabii hemen getiriyorum. Ay mama sandalyesine ihtiyacımız var yani. Evet, cik cik için. Ya anne abi söylesene bana bir tane sandalye getirsin. Kızım zaten boyun yetiyor. Hayır yetmiyor. Ufaklığa da bir sandalye getirdim. Mama sandalyesini ben şimdi alacağım. Şu an bir müşterideymiş. Ha, tamam. Kızım sen burada oturamazsın.
Arka tarafta da yemek yerleri var da burası pek tercih edilmiyor boş olduğu için. Ama herhalde şimdi kalkıyorlar, ben alayım. Tamam, iyi olur. Geldim. Sana ama sen ders getirecek abi. Oy. Geldim ben de. Ben nereye oturacağım? Sen şuraya geçiyorsun kardeşim. Ben buraya geçiyorum. Neyse. Abi mama sandalyesi getirse bir an önce çok iyi olacak. Getirdim efendim. Farklı oturtalım hemen. Evet. Hemen ben sizin akşam yemeğinizi ayarlayayım. Burada akşam yemeği vakti olduğu için. Hemen tabaklarınızı yerleştiriyorum. Sizin, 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 sizin. Biz ikimiz büyük tabak alacağız. Çocuklara küçük alalım. Kızımızı da bir tane alalım. Tamam, hemen getiriyorum. İşte buyurun. Şimdi ne yiyeceksiniz öğreneyim. Ay ben ne yesem? Ben bir tane sandviç alacağım. Bir de yok ya, ben sadece bir tane hamburger istiyorum. Büyük boy mu küçük boy mu? Ay bana. Anneciğim hangisini bitirebilirim? Bence sana büyük boy olsun. Tamam, büyük boy. Tamam. Ben size kaşık çatal vermeme gerek yok o zaman. Burada vardı. Peki ben bir kurabiye tabağı almak istiyorum. Tamam. Ben size çatalınızı vereyim hemen. Buyurun. Şöyle araya koyalım. Kızınıza ne vereyim? Kızıma bir tane mama tabağı alırsak bebe bisküvili olsun. Tamam. Siz ne isterdiniz beyefendi? Ben. Ne yesem ki? Ben de patates kızartması alayım. Baba onu ben alacaktım. Tamam. Tamam, ben patates kızartması. Tamam, ben sana da çatal vereyim, ellerin yağlanmasını al bakalım. Siz ne istersiniz beyefendi? Ben de o zaman kahve alayım bir tane. Bir de ben de küçük boy bir hamburger alayım. Tamam, hemen geliyor istekleriniz. Gerçekten harika bir otelmiş. Havuzunu da görebilsem. Tamam çocuklar, bugün çok yorgunuz. Yemeğimizi yiyip odaya çıkacağız. Yani bugün öyle hemen havuza falan girmek yok. Bugün uyuyacağız. Evet kızlar, yarın gireceğiz. Zaten 7 gün boyunca komple tatil yapacaksınız. Ay ben de burada yemek yapmamaya alışırım şimdi. <laughs> Sorma. Getirdim efendim isteklerinizi.
Kurabiye tabağı. Evet, bebeğin maması. Büyük boy hamburger. Buyurun sizin küçük boy hamburgeriniz. Şöyle vereyim. Küçük boy. Ve sizin de patatesiniz. Evet. Afiyet olsun efendim. Teşekkürler. Ben de şunları kaldırayım. Şunları götüreyim. Hı, tamam. Götürdüm. Anne yemekleri harika buranın. Evet kızım. Kızım karnını çok doyurma. Zaten bitirmek zorunda değilsin. Ama çok açsan yiyebilirsin. Tatlı da yiyeceğiz. Tatlı servis de var. Aslında ben yemeyeceğim. Zaten ben şu an kurabiye yiyorum. O da tatlı sonuçta. Ay anne ben sadece bir cheesecake alacağım. Tamam ya, hadi yemeğinizi bitirin de bakarız. Cupcake'lerimiz yeni çıktı efendim. 2 tane. İsterseniz kimse almadan size bu masayı ayarlayabilirim. Tamam. Kızlar söyleyin isteklerinizi. Ya ben tatlı olarak bir tane gofretli küçük boy pasta istiyorum. Ben çilekli cheesecake istiyorum. Ben de cupcake alayım o zaman. Bir tane İtalyan karamel. Ben çilekli alayım. Tamam. Ben hemen tatlılarınızı getireyim. Aa, yok biz vazgeçtik. Evet vazgeçtik. Karnım çok ağrıdı zaten. Biz çıkalım. Tamam siz bilirsiniz. İyi tatiller. Teşekkürler. Hadi odaya gidip uyuyalım çocuklar. Tamam anne. Hadi. Hadi kızım hadi hadi. Ben de şuraları toplayayım bari. Şu mama sandalyesini şuraya, sandalyeyi de şuraya. Hı. Oldu. Topladım. Tamam. Evet. Sıra bu odada. Şimdi bu odayı temizleyelim. Bunları şu valizin içine dolduralım. Tamam. Sonra da süpürelim. Bir de odaya koku sıkalım. Hı. Topla topla topla. Oh oh oh. Çok güzel. Tamam. Valizi de koyalım. Takıyı da şuraya. Süpürelim. Tamam. Pis pis. Pis pis. Tamam. Tamam. Topladık odayı. Ben çıkayım. Of hadi hemen yatalım. Hemen hemen. Ben de yatayım. Biz de yatalım. Tamam. Part 4'te görüşürüz. Hoşçakalın.